Yapamadım, yenildim. Kötü bir film gibiydi senle uyandığım günler. Yemin ederim seni sevdim ama her gün dolamaz yaşla bu gözler. Geceleri yine aklımda, nasıl öyle bana kıydın ya. Ama gün gelir uyanırsın, fark edersin ki kalmışsın yalnız. Senin gibileri varsa beter olsun karanlığa. Yazdım ben sonunu, hadi kaybol uzaklara. İstesem bile yok, ne desem gelir çok. Gömdüm aklımın en derinine. Ama ben sensiz uçabilirim, gölgemsiz beceremedim. Gördük kim olmuş ve sonunda kaybolmuş. Maskensiz nereye kadar, bak zaman siler seni yavaş yavaş. Gördüm.